Türkiye'nin en önemli güzergahları arasında yer alan ve Karadeniz bölgesi İç Anadolu'ya bağlayan Kırkdilim yolunda ilk ışık göründü. iki bin sekiz iki bin on bir yılları arasında Kırkdilim'deki yol genişletme çalışmaları yapılan Kırkdilim üç şeritli hale getirilmiş ve sürücüler için büyük kolaylık sağlanmıştı. Ancak bir süre sonra yamaçlardan düşen kaya parçaları tehlike oluşturmaya başlamış, zaman zaman yol trafiğe kapatılmıştı. Bunun üzerine bölgedeki ulaşım sorununun çözümüne yönelik tekrar çalışma başlatılarak Kırkdilim'in tünellerle geçilmesi için proje hazırlandı. Adını yol üzerinde bulunan kırk virajdan alan Kırkdilim'de sarp kayalıklar ile uçurum arasında yer alan yaklaşık dokuz kilometrelik yolda uzunlukları T bir tünelinin uzunluğu bin üç yüz seksen dokuz metre, T iki tünelinin uzunluğu bin yüz kırk dokuz metre, T üç tünelinin uzunluğu da bin beş yüz elli üç metre olmak üzere üç ayrı tünel yapılacak. Türkiye'nin en önemli yolları arasında gösterilen Kırkdilim'deki proje altı yüz yetmiş milyon liraya mal olacak. Çorum'u Osmancık, Dodurga, Laçin ve Kargı ilçelerine bağlayan, aynı zamanda Sinop'tan başlayıp Boyabat, Kargı, Osmancık, Yozgat, Kayseri, Niğde üzerinden Akdeniz'e ulaşan Kuzey-Güney aksının önemli parçasını oluşturan yolun kısaltılması ve kolayca aşılabilmesi için Karayolları yedinci Bölge Müdürlüğü tarafından hazırlanan proje kapsamında çalışmalar devam ediyor. Sürücülerin adeta korkulu rüyası olan, aynı zamanda kuzey-güney aksının önemli bir ayağını oluşturan Kırkdilim'de projenin tamamlanmasıyla ulaşım daha rahat ve konforlu bir şekilde sağlanacak.